Bizim Fatih Hoca'yla bir anımız vardı. Galatasaray'dan idmandayken biliyorsunuz geçmiş yönetimlerden kendisine bir tebrikat gitmişti. O gece biz Florya'da geç saatlere kadar toplandık. Ama ayrılırken de dedim ki Fatih Hocam, birbirimize sarıldık. Çünkü ben ondan bir sene önce ayrılmıştım. Hocam bir gün buraya geleceğiz. Geldiğimiz zaman da şampiyon olacağız. Evet. Bu akşam soyunma odasına birbirimize sarılıp onu konuştuk. Dönüşümüz muhteşem oldu. Ben o zamanlarda da hep söylerdim, Fatih Hoca'dan bir yıl düşünmeyin. Fatih Hoca'dan 11 yıl düşünün. Uzun yıllar düşünün Fatih Hoca'dan. Çünkü bakın bir transfer anımı anlatmak istiyorum. Bugüne kadar hiçbir transferde tek başıma gitmedim. Allah gitmeyi de nasip etmesin. Çünkü bir kişiden gittiğim zaman yolda bir trafik kazası geçirebilirim. Çoluk çocuğum onun hesabını veremez. Ben hiç kimseyi zan altına bırakamam. Bugüne kadar hiç bırakmadım. Bugünden sonra bırakmayı da Allah bana nasip etmesin. Transfere gittik. Burak Yılmaz'ın transferine Slovenya'nın bir dağına gittim bir otelde. Spartak Moskova'nın kampındaydı Burak Yılmaz. Oradan kaçırdım. Ve soğuk bir hava, ayağına da terlikler var. 100 bin dolar için 11 saat pazarlık ettirdi beni. Ne olur? Ya ne olur 100 bin daha bundan kesmemiz lazım. İşte Fatih Hoca onun için Fatih Hoca oluyor. Şimdiki transferleri bugün bu sıkışıklıkta yine soyunma odasında bazı yapılmış mukaveleri göz önüne bulundurarak bir ara ikimiz de şöyle daldık, suratlarımıza daldık. Çünkü şampiyon olduk. Futbolcuya bonus vereceğiz, kulübüne bonus vereceğiz. 25 maç oynadı, bonus vereceğiz.
Asist yaptı.
30 maç oynadı, bonus vereceğiz. Asist yaptı, bonus vereceğiz. Şimdi de onları açtık. Çünkü onların hepsi şu anda geçerlilik kazandılar. Hepsi resmileşti. Şimdi Fatih Hoca'dan olduğunuz zaman böyle bir mukavele yaptırmıyor size. Kulüp kazanıyor. Her zaman kazandırıyor sizi. Çalışıyor. Gecesini gündüzüne katıyor. Çalışıyor. Florya'da yatıyor. Florya'dan kalkıyor. Onun için de Fatih Terim oldu. İşte ben ona hep I love you diyorum ya işte. Tekrar diyorum I love you hocam. <laughs>